Şimdi gelelim çözünme çökelme tepkimelerine. İki ya da daha fazla maddenin birbiri içinde homojen olarak dağılmasına çözünme, oluşan homojen karışıma ise çözelti diyoruz. Çözeltide genellikle miktarı az olan maddeye çözünen, miktarı çok olan maddeye ise çözücü diyeceğiz. Farklı tür çözeltilerin karıştırılmasıyla bir araya gelen anyon ve katyonların birleşerek suda çözünmeyen iyonik bir katı oluşturmasına çökelme, oluşan katıya da çökelek diyeceğiz. Bu tür tepkimelere ise çözünme, çökelme tepkimesi diyoruz. Tekrar edelim. Farklı tür çözeltilerin karıştırılmasıyla bir araya gelen anyon ve katyonların birleşerek suda çözünmeyen iyonik bir katı oluşturmasına çökelme, oluşan bu katıya çökelek diyeceğiz ve bu tür tepkimelere ise çözünme, çökelme tepkimeleri diyeceğiz. Şimdi çözünme, çökelme tepkimeleri ilgili örneğimizi inceleyelim. Şimdi sodyum klorür suda iyonik bir bileşiktir ve suda iyonlarına ayrılır. Yani suda sodyum artı ve klor eksi iyonu olarak bulunacak. Gümüş nitrat da aynı şekilde suda iyonlarına ayrılacak. Gümüş ve nitrat olarak suda bulunacak. Burada suda az çözünen gümüş klorür katısı oluşarak dibe çöküyor. Gümüş ve klor iyonları karşılaştığında burada kararsız bir halde olacaklar ve çökerek kararlı bir hale geçmeye çalışacaklar dememiz mümkündür. Yani gümüş klorür suda az çözündüğü için bu iyonlar karşılaştığında gümüş klorür katısı olarak dibe çökecektir. Burada gördüğümüz sodyum ve nitratsa suda çözünmeye devam edecektir. Yani suda iyonlar halinde bulunmaya devam edecektir diyebiliriz. Bunlar seyirci iyon olarak karşımıza çıkıyor. Sodyum ve nitrat burada seyirci iyonlar olarak kalacaklar. Seyirci iyonlar.
Şimdi gelelim net iyon tepkimesini yazmaya. Burada tepkime veren gümüş ve klor, yani çökelek oluşturanlar net iyon tepkimesini bize verecekler. Seyirci iyonlarsa çökelek oluşturmayan, suda iyon halde çözülmüş halde bulunan maddelerimiz olacaktır. Sodyum ve nitrat burada seyirci iyon olarak bulunur diyeceğiz. Doğada sarkıtlar ve dikitler, travertenler çözünme çökelme tepkimelerine örnek olarak verilebilir. Bunu da not almış olalım. Şimdi tepkime türlerini şöyle bir özet halinde görelim bir arada. Girenlerde oksijen varsa bu yanma tepkimesidir diyeceğiz. Büyük bileşikler oluşuyorsa bunlara sentez oluşum tepkimesi diyeceğiz. Bileşikler, daha doğrusu küçük türlere ayrışma varsa buna analiz tepkimesi, ayrışma tepkimesi diyeceğiz. Çökelek oluşumu söz konusuysa buna çözünme çökelme tepkimesi, tuz ve su oluşuyorsa nötralleşme tepkimesi diyeceğiz. Burada tekrar vurgulayalım, unutmayalım. Her asit baz tepkimesi nötralleşme tepkimesi değildir. Tuz ve su oluşma şartıyla nötralleşme tepkimesi olur şeklinde bileceğiz ve bunu unutmayacağız.